iki bin dokuz yılında baba mesleği olarak Gaziantep'te seracılık sektörüne giriş yapan Kaysa Sera Group her yıl büyümeye devam ederek iki bin yirmi yılına gelindiğinde ise Adana'da iki bin iki yüz metrekarelik alana kurulan üretim tesislerinde faaliyetlerine devam etmektedir. Dünya çapında faaliyet gösteren son teknolojiye sahip modern seralar konusunda prensiplerine bağlı koordinasyonu güçlü ekibiyle proje aşamasından anahtar teslimi sera kurulumuna kadar bütün hizmetleri kendi bünyesinde veren bir firmayız. Hedefimiz dünya genelinde modern seralar konusunda bilgi birikimimizi başarılı bir hizmet süreci ile çiftçilerimize ve yatırımcılarımıza ulaştırarak sorunsuz işleyen verimli seralar teslim etmek ve iyi kazanç elde edilmesini sağlayarak ülke ekonomisine katkıda bulunmak.